Burada bir farklı noktayı açmak istiyorum. Şimdi siz buyurdunuz ki böyle dakikalarımızı dahi dolduracağımız bir Müslümanlık yaşayalım.
Evet.
Sizi buna sevk eden ifade, başta ashab-ı kiram olmak üzere ümmetimizin büyükleri, evliyası, meşayihi, ulemasına dair bize intikal eden menkıbeler var.
Evet.
Bu menkıbelerde böyle tepeden bir vaazda, bir sohbette izlendiği zaman onların hayatı, Allahu Ekber, yememişler, içmemişler, uyumamışlar. 24 saat, 365 gün ellerinde tesbih dolaşmışlar diye zannediyor. Ali radıyallahu anh öyle hesap ediyoruz. Fakat bir soru var. 30 çocuğu var Hazreti Ali'nin ve 63 yaşında vefat etmiş. Hadi en erken 20 yaşında evlendiğini kabul edelim. Ya bu 20 yaşında evlenmiş 43 seneye nasıl 30 tane çocuk nereden bulunur? Bir noktadan yakalayalım yani.
Evet.
Başka bir şeye gerek yok. Sadece bunun yani bir ev hayatı, aile hayatı, eş hayatı olmayan birisinin 30 çocuğu olur mu ya?
Değil mi? Evet.
Demek ki biz yanlış anlıyoruz. Ya da yüzeysel anlıyoruz bu ifadeleri. Allah-u Teala'nın şeriatına mugayirdir 24 saat Kur'an okumak.
Evet.
Sonra okumayacaksınız çünkü.
Doğru.
Ve çünkü şeriatımız başta sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatından örnek alındığında görülüyor ki bize az olsun, şeriata uygun ve sürekli olsun diyor.
Evet.
Birden daldığın işi sonra yapmayacağın belli bir şey. Yani iftar saatinde işte o gün sahuru da yememişsen böyle sanki 3 tencere pilav yiyecekmiş gibi sofraya oturup bir tabakla gözünü doyup kalktığın gibi bir sahne olur Müslümanlık açısından. Bu sebeple biz Kur'an-ı Kerim'imizin işte sürekli Allah'a zikredin, tesbih edin, Kur'an okuyun emrini, hadis-i şeriflerdeki emirleri, ashab-ı kiram başta olmak üzere Allah'ın dostlarının nasıl yoğun ibadet yaptıklarına dair bilgileri algılarken çok kör bir ifadeyle algılıyoruz. Bu neye benziyor biliyor musunuz hocam? Fırıncı neyle meşgul? Ekmekle.
Evet.
O zaman fırıncı sabahtan akşama kadar hep ekmek yiyor desek. Bu nasıl doğru olur? Doğru mu bu yani?
Doğru olmaz.
Bir insan ne kadar sürekli ekmek yiyebilir? Hazır adam sıcak sıcak 5 tane çıkarıyor fırından, birini yiyor. 5 tane çıkarıyor, birini yiyor. Bu fırıncıya da iftira, hayat gerçeğine de aykırı bu. Ama fırıncı deyince akla ekmek geliyor. Doğru.
Fırıncı deyince akla ekmek geliyor. Peki ortalamayı nasıl bulacağız biz? Ortalaması şu. Allah'a zikir, ibadet, namaz, Kur'an, oruç. Bunlar söz konusu olduğunda hayat endeksimizin yoğunluğunu oluşturuyor bunlar.
Evet.
Ali radıyallahu anh Kur'an adamıydı.
Evet.
Zikir adamıydı. Teheccüd adamıydı. İlim adamıydı. Ama ailesi vardı. O kadar harplere nasıl girdi çıktı? O kadar tartışmaları insanlarla nasıl yaptı? O kadar seyahatleri nasıl yaptı? Bir de hiçbir şey yapmadıysa Medine'den Kufe'ye gitti. Yolda ne yaptı? Öyle bir dinimiz var ki bizim senenin belli günlerinde oruç tutmayı haram ediyor ya.
Ya.
Orucun haram olması söz konusu olur mu?
Değil mi yani?
Demek ki birisi yemin etse 365 gün oruçluyum dese yalan söylüyor.
Evet.
365 gün oruç tutulamaz. Yok, dinimizde böyle bir şey.
Hatta tuttuysa günah işlemiş bazı günler.
Harama girmiş olur.
<laughs>
O oruç değil o. İsyan etmiş olur. 365 gün oruç tutulamaz. Hatta 24 saat namaz kılınamaz. Kerahat vakitleri var değil mi?
Evet. Doğru.
Topladığımız zaman 2 saate yakın vakit yapıyor. 24 saat istesen de namaz kılamazsın.
Evet.
24 saat yemin etse insan ben Kur'an'la geçireceğim, geçiremez. Namaz için Kur'an okumayı bırakman lazım.
Evet.
Dinimiz hayat dinidir. Uzay dini değildir.
Değildir tabii.
Yerin altındaki bir mahzen gibi din değildir. Hayat dinidir. Güneşin doğumuyla namazı başlatıyor. Güneşin batımıyla uykuya geçittiriyor. Güneş endeksli yaşıyoruz Müslümanlığı. Aya bağlıyız, güneşe bağlıyız. Aya göre orucumuz oluyor. Güneşe göre namazımız oluyor. Biz dünya diniyiz. Bu dünyada yaşıyoruz. Elhamdülillah Müslümanlığımız Müslümanın göğsünü kabartacak.
Evet. Hocam
Bu hayat dini.